Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte odamı nasıl söylediğimi unuttum ya. Neyse, odamı çekiyorum işte. Burası masam. Yani küçücük. Ama nasıl olduysa bunların hepsini sığdırmayı başardım. Şöyle çok fazla <laughs> Kral Şakir okuyorum. Burada daha bitirmedim. Black Panther okuyordum. Evdeki herkes hasta, o yüzden maske takıyorum odamdan dışarı çıkarken. Ve bu arada sesim birazcık kötü, kusura bakmayın. Burası genelde oturduğum sandalye. Bazen buraya oturuyorum ama ben daha çok buraya oturuyorum. Çünkü burada böyle süper gözüken bir yerim var. Yukarısına böyle eşyalarımı falan koyuyorum. Sonra şöyle şunu da Amerika'dan kuzenim getirmişti. Annem bu rafları daha çok kullanıyor. Benim eşyalarımı falan koyuyor. Gördüğünüz üzere. Sonra yatağım. Yatağımın altında böyle bir şey var. Oyuncak sepeti falan var. Şuradan başlayıp oraya kadar gidiyor. Neyse, e, şuradan başlayıp oraya gidiyor. Çok güzel katladığım tişörtlerim. Şurada özel dolabım var. Çöp kutum. Toplar, çanta, sola bir şeyler. Sonra burada bir de merdiven var. Üst kata çıkan. Aslında burası benim yatağım. Yukarısı benim yatağım ama e, kardeşim altta yatıyordu. Yatması gerekiyor ama kardeşim daha küçük olduğu için hala annemlerle yatıyor. Ama ben eskiden de altta yattığım için altta yatıyorum daha çok. Oh, çıkarken zorlandım. Burası hiç de toplu değil. Hatta o kadar topsuz. Hiç o kadar toplu değil ki yani. Burada battaniyem böyle. Bir tane ayıcık var. Tavşik. Ne yapıyorsun tavşik? Like atıp abone olmayı unutmayın.
Like atmazsanız sizi böyle yaparım. Ben de sizi yerim. Ben bu en korkuncu bana göre. Şuna bir baksanıza ya. Böyle gece yatarken böyle bir şeye bakıyorsun yanında. Evet, artık böyle. Yani sonra unutuyorum. Burada çok tatlış bir rafım var. Buraya da eşyalarımı koyuyorum. Her yer eşyalarımla dolu. Burada odamda duvara astığım bazı güzel şeyler var. Mesela bunu okulda yapıp boyamıştı. Şu arkadaşım bana gönderdiği mektup. Sonra çarpım tablosu. Bunu ben kendim başka bir şey, <laughs> çok saçma sapan bir şey için yapmıştım. Sonra yırtılmış Türk bayrağı. Ama üzgünüm. Kardeşim yırttı. Plan. Kuzenlerimle yapmıştım. Sadece bir günümüz vardı. Amerika'ya gittiler sonra. Bunu neden yaptım bilmiyorum. Küçüktüm o zaman. Sonra burada bir de takvim var. Rafadan Tayfa posteri olmazsa olmazımız. Şimdi aşağı inelim ama korkuyorum. <laughs> Tableti düşüreceğim diye. Hmm. Ah. Elime falan bakın yani. Oh. Şurada ha göstermeyi unuttuğum yerler var. Burada göstermeyeyim hatta orayı. Kıyafetlerim falan vardı orada. Sonra böyle sabahleyin güneşin sızdığı bir penceremiz var. Çok güzel. Ben bayılıyorum bu manzaraya. Şuna bir bakın. Oğlum sizde daha kara gözüküyor. Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz da burada bitsin. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bay bay.